Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsın? Görüşmeyeli umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte yine güncel liderlik sıralamasına bakacağız. Neler oluyor? En son almış olduğumuz videoda insanlar ne kadar kupa kastı ve bundan önce bir tane kağıt hazırlamıştım. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bu sezon sonundaki tahminlerim şunlar diye, şu birinci olacak, şu ikinci olacak diye. 6 gün kaldı. Şöyle göstereyim. 6 gün kaldı ligin bitmesine. Kupa liginin bitmesine 6 gün kaldı. 6 gün kaldı ama sıralama nasıl? Benim tahminlerim ne kadar doğru ama Efecan'ın banlanacağını hiç tahmin etmiyorduk. O biraz sekteye uğrattı tabloyu. <laughs> Şimdi ona bakacağız. Hemen gelelim abi. Gian Carlos 121.914. Halen daha Gian Carlos yeni gelen savaşçıyı almadı. En az kupaya bakalım. Görmüş olduğunuz 1250 kupa. Zaten 79 savaşçısı var. Dracula'yı normal almak istiyor. Hiç kostüm falan umurunda değil. Hani ben zaten alacağım, fullleyeceğim. Geriye kalan aksesuarlar, kozmetikler benim çok işime yaramaz diye düşünüyor. Haklı, haksız değil. Yalnız DP katlayıcı kaç tane gelmiş oraya? 12.700. %300 ekstra. Yok abi, gerek yok. Gerek yok. Zaten 100 altın çıkartıyorsun içinden. Hiç gerek yok. Şimdi mesela ben Gian Carlos yerinde olsam bunu alsam mesela ne verecek? Rozet verecek. Taş verecek. Kostüm verecek. Aslında bir şey değil mi? Bak 800 lira %250 ekstra var ya. Efsane bir karaktere göre mesela Kit 1200'e 1300'e mi ne gelmişti? Ya bu da herhalde 2000-2500 olur diye düşünüyorduk ama bak indirime koymuşlar. Bu şunun anlamına geliyor. Ben daha ucuza satıyorum ama daha çok kişi alacak olduğundan dolayı daha fazla kâr edeceğim. Bir sürü kostüm veriyor, emoji veriyor, taş veriyor. Daha ne olsun? Mücevher bile veriyor 5000 tane. Neyse. Gian Carlos 120.914 kupada birinci sırada. Zava ilk 120.000 kupa olan duocu oyuncu oldu. Yani duo modunu oynayarak ilk 120.000 kupaya ulaşan oyuncu oldu. Efecan dördüncülüğe geriledi. Banlanmasaydı şu an birinci olacaktı ama dördüncü sıraya geriledi. Evix üçüncü sıraya geldi. Ve Zava ile arasında artık biraz daha fark azaldı. Şuna bakalım abi. En az kupada 1358 Draco yapmış. Zava ne kadar yapmış? Hadi canım. Abi 1500'ü geçirmiş lan. Enderliğe göre sıralasam. Oğlum 80 tane savaştan nereden bulacağım? Efsanevi değil mi? Aşağıda bir yerde olacak. 1503 yapmış. Böyle gelen karakter nasıl 1503 yaparsın abi ya? Dünyada kaçıncı peki? Ulan sıralama da yok. 7.
Burger var. Sydney var. Astra yapmış 2000 zaten. Bu tam manyak. 100.000 kupa. Oğlum ya. Win streak oyunun seyrini tamamen değiştirdi. Her neyse, konumuzdan sapmayalım. Ivix 3. sırada. Efecan 4. Fizik 5. Code Veitizm 6. Ta'da 7. Ben ne söylemiştim? Hemen söyleyeyim size. Kağıttan okuyayım. Sezon bittiğinde Efecan 1. olacak demiştim. Can Carlos 2. olacak demiştim. Fizik 3. olacak demiştim. Fizik 5. Vetizm 4. olacak demiştim. Vetizm 6. Ivix 5. olacak demiştim. Ivix 3. Şimdi arayı bozan kim? Arayı bozan Zava. Zava bir anda yukarı çıktı. Bu kadar yukarıda değildi. Zava arayı bozdu. Zava orayı bozduğu için ve Ivix de tahmin ettiğimden daha çok kupa kastığı için bayağı yukarı geldi. Yani Fizik 118.183, Ivix 190. Aldım bu arkadaş. Almış. En az kupa. Ha, kasmamış. Bu kassa daha yukarı çıkar. Bekle demek ki hala TVMM'nin başkanı. Burada bir Türk birisi vardı herhalde. Bakayım. GT Fizik. Ve bu klana bir ara girmeye çalışıyordum. Maçlarını izleyip yayında göstermek için de. Yok herhalde şu an. Fizik Gear 5. <laughs> O da güzelmiş. Valla 6 gün sonra sezon bitiyor. Can Carlos 121.000 kupa. Ve yeni gelen savaşçıyı almadı. 1500 üzerinde, 1500 üzerinde 1600 bayağı bir savaşçısı var. Onlar da 50'şer kupa düşecek. Toplamda yine 500 kupa GG olacak şeyden, Can Carlos'tan. Ama aşağısındaki arkadaş geliyor, Zava. Zava'nın en çok kupası kaç? Bu biraz belirler sıralamayı bence. 1500. Adam. Buna hiçbir şey olmayacak söyleyeyim. Bu adamın en fazla 50 kupası gidecek. 50 bile gitmez belki. <laughs> Harbi ha. Zava 50 kupa düşecek. E ne olacak? Can Carlos 500 aşağı. Can Carlos 500 aşağı 121.400. Zava biraz daha kasacaktır ama Can Carlos'un yeni savaşçısı yok. Öyle bir artısı var. Aşağıdan Ivix geliyor dedik 3. sırada. O yeni savaşçıyı aldı. Kaç yaptı? 1358. Efecan ne yapıyor? Efecan. Bakalım ama duo bayağı hızlı kupa kasılan bir mod. Özellikle bu wintrade olayını yapıyorsanız bayağı hızlı kasıyorsunuz. Hani yapıyorsanız derken sanki imkanım var da yapmak istemiyorum veya imkanım var da yapabiliyorum gibi algılanıyor. Öyle bir şey yok işte yani. Güç olması lazım. Bütün insanları bağlamanız gerekiyor. Yabancısı, şusu busu. Zaten yukarıdaki sıralamada olan birisi bunun şeyini çok iyi ayarlaması lazım. Kontrolünü, organizasyonunu iyi yapması lazım. Biz neredeyiz abi? 76. Türkiye'de kaçıncıyım? 89. İyiymiş lan. Türkiye'de 89 ben iyiyim ha. Harbiden iyiyim. Kasmayı bıraktık abi. Kasmayı bıraktık. Şimdi de gideceğim abi Colt'la. Mecha Colt aldım bu arada. Videoda gördüğünüz gibi yayında aldım. Kostüm ve sesi atarken güzel olsun diye. Çifte bela. Aman Allah'ım tanrım. Oğlum Türkler geldi.
Ama dediğim gibi ben bilmiyorum, bakalım. Türkler tanır beni büyük ihtimalle. Şey yapmamam lazım ya. Arda orada. <laughs> Aha, Arda'ya da saldırmayız herhalde gidip. Ya Arda işte tanımanın şeyi ya. Oğlum yediğim hasara bak lan. Çok fena hasar yedim. Ya ben gidip tane şey yapmam ya. Öyle takım olmak, şey etmek. La dur la. Öyle. Ya şaka mı bu? Çok güzel, çok güzel kit. Harikasın. Gösterdin kendini biraz. Çok güzel ama gözü gördü seni yukarıdan. Sana doğru gelecektir ha. Baksana köpeğe baksana. Şu gelişe bak ya. Ulan sanki var ya. Kaç kanka? Piper yukarıda bekliyor kesin. Soldan soldan tin tin git abi. 800 bayıltırla benim bir tane atar. Vallahi bir tane atar. Arda'yı öldürdü eşek. Dur dur, onlarla takım olalım. Bana tek attı. Ya pusma pusma. Ulan çocuklar ölmesin bari lan. Ulan ki çocuklar 16 yük ne lan? Kesin yüksek kupadır ha onlar. Kesin. Gittiler. Helal lan sana. Ha eyvah. Eyvah, hiçbir şey yapamayız. <laughs> Dislike time. Hiçbir şey yapamayız abi. 994. İnanılmaz. Kaç kupalardı? Bakalım. Oynadığımız maçların kupalarına bakalım. 1150 bak yüksekmiş. 1150. 1212 bak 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 bak. Oğlum Wintrader'lar şunlara bak. 1222 bak. Hopi. MDT. Oo. Oğlum 105.000 lan. Türk mü la bu? 105.000. Bakayım. Burada gözükmüyor ama. TM Arda. Oğlum TM 5. Türkiye'de. Hadi bir daha son. Hadi bir daha son. Ulan bu nasıl bir wintrade la bu? Üf. Yalnız çok yük aldılar ya orada. Manyak yük aldılar. Hadi bakalım bir daha girdik. Deriden deriden. Bu ne oğlum, yanıma boyuna kit atıyor. Kit o kadar güçlü mü lan solda? Şey doğuda. Ulan hiçbir mi değmez la?
Allah belanı vere senin. Oy! 12 yük oldum la. Çok tehlikeliyim şu an. Bunu almam biraz zor olabilir. Çok iyi fake atıyor çünkü. Çok güzel. 13 yük oldum lan. Şu an asla ölmemem lazım. <laughs> Güzel gidiyor. Ulan biri değer lan. Ya nasıl ölür bizimki ya?
Ain't no love like a real love, but it goes so
Şöyle biraz tıklatsam var ya çok iyi olacak da.
fast, up like a captive. I'm onto you. Used to put in my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience.
Çıkamıyoruz ki.
So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making
Oy!
stay a bit longer. You're making
Tamam, bibileri öldürmeyelim. Bibiler orada saldırmamıştı bize.
me stronger.
<laughs> Oho, çok güzel maçtı lan. Bayağı hoşuma gitti. Evet, güzel. Evet, devam dedik. Ve oldu mu 1000? Evet, tekrardan hak ettiği yere geldik oldu. Duo'da random girdik abi. 1002 kupa. Güzel. Güzel. Çok güzel. Gayet güzel. Ama çok yük aldık orada ya. Baksana. Gayet iyi. Gayet güzel. Evet, bu videoluk bu kadar. Ben böyle hani sıralama videosu falan çekince ben de bir iki el giriyorum. Hoşuma gidiyor videoda. Güzel oluyor. Sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiysen lütfen videoya like atmayı unutma. Sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Yeah, I run to you. Used to put in my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please?